Değerli milletvekili arkadaşım Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün mücadelesinden bahsetti. Şunu da hatırlatmak istiyorum. Elbette bu mücadelede bugün her birimiz bu makamlardaysak, bugün her birimiz evimizden çıkıp işe gidebiliyorsak, çalışıyorsak, yaşıyorsak, bireysek, seçiyorsak, seçiliyorsak, meslek sahibiysek bunu elbette ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz. Saygı ve minnetle. Geçtiğimiz yıl Mart ayında İstanbul Sözleşmesi'ni bir eril akıl bir gecede tek imzayla yok saydı. Biz kabul ettik mi? Elbette ki kabul etmedik. Kabul etmediğimiz için İstanbul Sözleşmesi hala yürürlükte dediğimiz için bugün işte İstanbul Sözleşmesi'nin imzacı devletlere yüklediği sorumluluğu belediyelerimizle, Kadın Dernekleri Federasyonu'yla, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Yaşam Hak Projesi'yle hayata geçirip uygulamaya çalışıyoruz. Uygulayacağız da. İstanbul Sözleşmesi'nde önce çok ya aklımızın almayacağı kirli bir kampanyayla karalamaya çalıştılar. Neydi İstanbul Sözleşmesi? Diyordu ki imzacı devletler kadına şiddeti, kadına ve çocuğa karşı şiddeti, istismarı önce önleyecek. Var mı bunda bir sorun? Yok. Eğer önleyemiyorsan koruyacaksın. Var mı bir sorun? Yok. Bütün bunlara rağmen şiddete uğramışlarsa o zaman şiddet faillerini, istismar faillerini en etkin şekilde yargılayacaksın diyor. Var mı bir sorun? Eğer bunları da bir arada yapıp koordineli mekanizmaları hayata geçirmek için etkin politikalar uygulayacaksın. İşte İstanbul Sözleşmesi tam da bunu anlatıyordu. Bunu talep ediyordu ve imzacı devletlere de bu yükümlülükleri veriyordu. Peki iktidar ne yaptı? Az önce değerli Canan Başkanım bir istatistiki veri ortaya koydu. Kadın cinayetlerinde katledilen kadınlarımıza ilişkin bazı rakamlardı. Fark ettiniz mi? iki bin dokuz yılında iki bin yirmi yılındaki rakamlarla yirmi bir yıl rakamlar arasında çok ciddi bir farklılık var. Neden biliyor musunuz? Azaldığı için mi? Hayır. iki bin dokuzdan sonra Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetenler istatistik verileri tutmadı. Veri toplamadı. İstanbul Sözleşmesi bunu da yapacaksın diyordu. İşte veri toplamadığı için, toplasa bile şeffaf bir şekilde kamuoyuyla paylaşmadığı için Olanı göstermezsek tepki almayız diye böyle yakışıksız ve gerçek dışı bir algı yönetmeye çalıştıkları için o rakamlar o kadar az. Onlar sadece Kadın Dernekleri Federasyonu'nun kendi özverili çalışmalarıyla basına yansıyan rakamlar ya yansımayan rakamlar. Bunları kimin tutması gerekiyor? Türkiye Cumhuriyeti'ni yöneten iktidarın tutması gerekiyor ama tutmadı. Peki İstanbul Sözleşmesi'nden bir gecede hukuksuzca çıkıldı diyoruz. Bunu sadece biz söylemiyoruz. Bütün hukukçular söylüyor, bütün dünya söylüyor. Ama en son Danıştay'da Danıştay Cumhuriyet Savcısı mütalası söylüyor. İktidar bu mütalanın hemen ardından apar topar AK Parti bir e, kanun teklifiyle karşımıza geldi. Ne yaptılar biliyor musunuz? Kadın öldürülürse cezasını üç ay daha fazla yapalım dediler. Kadın şiddet görürse cezayı dört değil de altı ay yapalım dediler. Var mı değişen bir şey? Ne olacak altı ay ceza? Israrlı takip çok olumlu bir gelişme. Israrlı takip İstanbul Sözleşmesi'nin emrettiği, uygulayacaksın dediği çok önemli bir düzenleme. Peki ne yaptılar? Cezasını altı ay dediler. Dediler ki boşanmış eşe ya da evli eşe karşı. Peki nişanlıya, sevgiliye, imam nikahlı eşe ya da hiç tanımadığın uygularsa ne olacak? Onları suç saymıyorum dediler. Aslında şundan dolayı bunu yaptılar. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılı Mart ayında İstanbul Sözleşmesi'ni yok saydılar. Ancak iki bin on dokuz yılının Kasım ayında bu iktidar Birlik, Avrupa Konseyi'ne ve Avrupa Birliği'ne bir proje sundu. Dedi ki İstanbul Sözleşmesi ben etkin uygulamak istiyorum. Bunun için de bu etkin uygulama yöntemleri için sizden para istiyorum dedi. Ve Avrupa Birliği de Avrupa Konseyi de tabii ki böyle bir proje için hayır der mi demedi. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne, iktidara sekiz yüz bin avro para ödedi. Bu sekiz yüz bin avroyu aldılar. iki bin yirmi iki yılının Mayıs ayı sonuna kadar bu etkin uygulamaya ilişkin projeyi hayata geçireceklerdi. Bakın, Kasım'da iki bin on dokuz etkin uygulayacağım diye sekiz yüz bin avro para aldılar. Mart iki bin yirmi birde daha projenin tamamlanmasına on dört aydan fazla zaman varken ben vazgeçtim. İstanbul Sözleşmesi'ni uygulamayacağım dedi. Para ne oldu? İktidarın cebinde kaldı.
Değerli arkadaşlar, peki başka neyi öngörüyordu? Sen on sekiz yaşından küçük çocukları evlendirilmesine izin vermeyeceksin diyor İstanbul Sözleşmesi. Ama yine geçtiğimiz Mart ayı iki bin yirmi birde Adalet Bakanlığı İnsan Hakları Eylem Planı yayınladı. O eylem planında ne var biliyor musunuz? Erken yaşta evlendirilen çocuklara maddi yardım yapacağım diyor. Yani on sekiz yaşından küçükler evlendirilirse onlara nakdi olarak promosyon destek primi verecek. Böyle bir şeyi kabul edebilir miyiz? Etmeyeceğiz. Etmeyeceğimiz için de İstanbul Sözleşmesi hala yürürlükte ve İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması için her türlü mücadeleyi burada bulunan çok değerli belediye başkanlarımız gerçekten ciddi şekilde bu mücadelede ortaklaşıyorlar. Bu protokolle yönettikleri ilçeler ve illerdeki şiddet mağduru kadınlara her türlü desteği onlar sağlıyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun selamlarını iletmeyi unuttum. Ve diyor ki Sayın Genel Başkanımız, Balçova'da tüm kadınlara bunu iletin. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında ilk bir hafta içerisinde İstanbul Sözleşmesi tekrar yürürlüğe girecek.
Evet, öncelikle kadın gözüyle ve kadın kalbiyle hizmet eden bir belediye olarak kadına karşı şiddeti önlemeye yönelik bir hizmete imza atmanın gururunu ve onurunu yaşam, yaşadığımı söylemek istiyorum. Aslına bakarsanız e, hepimiz bu işin gururu olur mu e, diye düşünüyoruz. Ne yazık ki şu anda bu durumdayız arkadaşlar. Bizler bu şiddet olaylarını ne kadar saklarsak, yokmuş gibi davransak da kadınlara ve kadının hak arama mücadelesine o kadar büyük bir kötülük yapmış oluruz. Kadına şiddet vardır ve bu şiddeti tarihin karanlık sayfalarına gömmek için e, biz yürekli kadınlar mücadele ediyoruz ve mücadele etmeye de devam edeceğiz. Bizler, bizlerin her birimizin görevi bu mücadeleyi yükseltmek ve diri tutmak. Bugüne kadar susarak, gözümüzü kapatarak, görmek istemediğimiz bu vahşetin karşısında artık daha büyük bir özgüvenle duruyoruz ve mücadele ediyoruz. Artık şunun farkına vardık. Kadına yönelik şiddet politik bir eylemdir. Kadınlar şiddet gördükçe toplumun tamamı bu karanlığın içine daha çok gömülüyor. O yüzden sadece bize değil, hiçbir kadına şiddet uygulanmasına izin vermeyeceğiz.
Biz Balçova'da bu mücadeleyi elbette veriyoruz. Semt evlerimizle birlikte Balçova'da on sekiz yıldır devam eden bilinçlendirme ve meslek edindirme çalışmaları Türkiye'de örnek bir seviyededir diyebilirim. Balçovalı kadınlar ekonomik, sosyal, siyasal ve diğer toplumsal alanlarda var olduklarını Balçova'da ispat ettiler. Balçovalı kadınlar artık kendi paralarını kazanabiliyorlar. Bundan yirmi yıl önce siyasette temsili veya makamı olmayan Balçovalı kadınlar bugün meclis koltuklarında ve başkan koltuğunda ilçeyi yönetiyorlar. Yani Balçovalı kadınların hem emeği var hem de hem sözü var hem de emeği var. Evet, benim de mensubu olduğum Cumhuriyet Halk Partisi'nde kadın üyelerinin sayısı erkek üyeleri geçmiş durumda. Belki Türkiye'de e, en çok kadın üye sayısına sahip ilçelerden biriyiz. Bunu çok gururla söylüyorum. Kadın üye sayımız şu an yüzde elli iki. Balçovaları her kadın kendisine olmasa bile komşusuna şiddet uygulandığında kurmuş olduğumuz bu dayanışma ağı içerisinde ne yapması gerektiğini biliyor. Şimdi e, Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu ile birlikte bu mücadeleyi bir üst seviyeye taşıyacağız. İstanbul Sözleşmesi'nin iptalinin ardından korumasız kalan kadınlara destek olmak için federasyonumuz ile birlikte acil yardım işbirliği protokolünü burada birlikte imzalayacağız. Bu, bu, bu protokol ile kadınlar birlikten doğan güçlerini daha çok hissedecekler. Başları sıkıştığında kendilerine yardımcı olacak Kadın Federasyonu'nun, belediyenin ve en önemlisi burada görev yapan kadın arkadaşlarının olduğunu bilecekler, kendilerini yalnız hissetmeyecekler. Balçova Belediyesi olarak bundan önce nasıl kadınların yanında, yanında olduysak bundan sonra da hep kadınların yanında olacağız. Birlikte olacağız, güç olacağız ve sesimizi daha çok duyuracağız.
Zor olan aslında kadın olmak değil. Zor olan her geçen gün katledilen, şiddete uğrayan, kadını ikinci sınıf insan gören bir anlayışın yönettiği Türkiye'de kadın olmak. Şunu bilin ki bu iktidarda gelip geçici ve bu iktidarın da sonu geldi. Aynı bugün biraz sonra imzalanacak olan protokolün imzalana, imzalanacağı gibi bu iktidarın sonuna da siz değerli kadınların emekleriyle, çalışmalarıyla hep birlikte imza atacağız. Kadın haklarının örgütlü bir şekilde mücadele edilmesi, kadın hakları için örgütlü bir şekilde mücadele edilmesi, kadın dayanışmasının örgütlenmesi ve İstanbul Sözleşmesi'nden hukuksuzca çıkanların yapmaya cesaret edemedikleri etkin bir mücadeleyi imza altına aldıkları için, hayata geçirdikleri için Balçova Belediye Başkanımıza ve Kadın Dernekleri Federasyonu'nun kıymetli başkanına ve yöneticilerine sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Bu örnek projenin Balçova'da, İzmir'de ve Türkiye'de tüm belediyelerimizde başarılı bir şekilde hayata geçmesi ve uygulanması için her zaman sizlerin yanınızda olacağımıza söz veriyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Beni en çok mutlu eden şey ise biliyorsunuz ki bu İzmir'in cesur, özgür, mücadeleci, mücadeleci ve hiçbir zaman yılmayan kadınlarını tabii ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil etmek en büyük onur benim için. Tabii İzmir özgürlüğün kenti, demokrasinin kenti, mücadelenin kenti ve yerel yönetimler sayesinde hem İzmir Büyükşehir Belediye'miz hem ilçe belediyelerimiz sayesinde de bir kadın kentiyken bir de kadın dostu kenti böyle de anılmaya başladı ve Türkiye'nin her yerinde bunu da gittiğimiz her yerde anlatıyoruz. Yüzyıllardır bir kadın mücadelesi veriyor tüm dünyada ve bu coğrafyada. Ama biz biraz şanslıyız sanki. Bu kadın mücadelesinde büyük bir lider sayesinde aslında bir yüz yıl öncesinde dünyanın çok önüne geçmiştik. Eğer bugün ben burada bir işçi kızı olarak devlet okullarında okumuş, devlet burslarıyla, devlet yurtlarında kalmış bir işçinin kızı olarak burada milletvekiliysem, buradaki diğer arkadaşlarım milletvekili olarak yer aldıysa, avukatlar varsa meslektaşlarımız, kadın belediye başkanlarımız varsa ve sizler bugün bu salonlarda özgürce istediğiniz rengi giyip, istediğiniz ruju sürerek bugün bu salonda varsanız bunu tabii ki büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz. Hep onun önünde her zaman olduğu gibi yine saygıyla eğiliyorum.
Bu siyasal, sosyal, ekonomik, kültürel kadınların tüm bu amaçlardan, elde edimlerden yararlanması adına gayreti var. Bunun için de sahada her alanda seksen bir ilde bu çalışmaları yürütüyoruz. Medeni kanunun, ceza yasası gibi yasaların değişim ve yenilenmesinde rol oynamış, orada bizzat da yer almış bir kadınım. dört bin üç yüz yirmi sayılı yasa ile altmış iki seksen dört sayılı ailenin korunması, kadına karşı şiddetin önlenmesi, İstanbul Sözleşmesi, tüm bu mevzuatla ilgili çalışmaları yaparken aslına bakarsanız ana temel sorunumuz olan kız çocuklarının okullara erişmesi, yani eğitime erişmesi, erken yaşta eğitimle beraber evliliklerinin önlenmesi, hamile kalmalarının, dolayısıyla ileride istihdama erişebilmelerinin sağlanması.
Var olan kadınlar olarak çok ciddi mücadeleler veriyorsunuz ve bu yüzden de sizlerin bu konuda göstereceğiniz siyasi irade özellikle yerel yönetimlerde toplumsal cinsiyeti ana akımlaştırmak için çok önemli oluyor. Şimdi Balçova'da bazı konularda hızlı ilerlemeye başladık. Burada Fatma Hanım'ın tabii ki Fatma Başkan'ın siyasi iradesi çok önemli. Çünkü eğer üstteki yetkili bunun önünü açarsa çok hızlı geçiyor bazı şeyler.